Ey insanlar! Bilin, namaz uykudan daha hayırlı. Eğer gerçekten bilmiş olsaydınız, şu ayı, şu yıldızı yaratan, yeryüzünü ve gökyüzü arasındaki her şeyi yaratan Rabbinizin bu lütfuna ulaşmak için sabırsızlanırdınız. Öyle büyük bir ikram ki bu, buna ancak sevgiden yana, iyilikten yana payı olanlar eriştirilir. Allah'ın rahmeti ona güvenip dayananlara yakındır. Allah tek gerçek büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. Siz hala namazın, Allah'ın lütfettiği, bahşettiği namazın insana kazandırdığından kendinizi mahrum mu bırakacaksınız? O zaman gerçekten kaybedenlerden olursunuz. Namazın kazancını bu dünyada yaşayanlardan eylesin Rabbimiz bizi. Esselamun Aleyküm. Muhammed Raşit Yılmaz.